Merhabalar, Özlem'le Moda Gezegeni'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle bir güzel Koton'u gezeceğim. Aslında ben İzmir Özdilek'teyim. Çok güzel markalar var. Koton'u çok beğendiğim için bugün sizlere Koton'dan bahsedeceğim. Sonbahara biraz giriş parçalar gördüm arkadaşlardan. Ve sizlere son sezonun ürünlerin indirime girmiş fiyatlarını ve yeni sezon olan ürünlerini de anlatmaya başlayacağım. Ben vitrinde yaz sezonuna indirime giren ürünlerden başlamak istiyorum. Şöyle cıvıl cıvıl başlayalım, sonra sonbahara geçiş yapalım. Parçalara bakalım. Yeniler var mı? Eskilerin online'daki ve vitrindeki görüntülerine hemen başlayalım. Şöyle petikoreli e, midi boy bir etek var. Hemen önüne kombinlenmesi kolay olsun diye bir büst koymuşlar. Bu büstün fiyatı şu şekilde. Hemen çok şık bir şekilde bir fisto gömlek görüyorum. Onun fiyatı da hemen böyle. Çok güzel. Bunlar zamansız parçalar, kullanabilirsiniz. Ee, hemen şöyle arkasında yine o büstün eteğiyle kombinleyebileceğiniz bir parça görüyorum. Bel kemerinde ve eteğinde çok güzel detayı var. Şöyle bir fiyat bakalım. Fiyatı da bu şekilde. Hemen yerine yerleştirelim. Bakacak olanlara zorluk çıkarmamak. Hemen böyle çok güzel bir fisto bir parça daha görüyorum. Şöyle çok şık. Boyu da böyle. Bunun da hemen fiyatı da bu şekilde. Bunlar bazen online'da göründüğü gibi olmuyor. Kumaşları gerçekten e, çok hitap eden parçalar oluyor. Onun dışında çizgili böyle güzel crop parça görüyorum. Salaş, şık. Biliyorsunuz Koton'da e, hemen hemen her kesime uygun parçalar bulabiliyoruz. Burada da hemen mavili bir vitrin yapmışlar diyebilirim, askılık. Üst fistodan hemen yapmışlar. Onun fiyatı bu şekilde inmiş bile. Böyle çok güzel bir fresh etek var. Bunun fiyatı da bu şekilde. Şu mavinin arkasında bir etek kombinlenmesi için konulmuş. Fiyat bu şekilde. Burada hemen kroşe model görüyorum. Bu kroşe model de böyle ve çok şık. Burada da hemen fiyatına bakalım. Biliyorsunuz bu model Sibil'in koleksiyonundan.
Olduğu için çok tatlı. Kendisi de çok tatlı biri. Takipteyim. Aynı şekilde böyle bir fiyatlı, gipeli bir mini boy etek bazında balon kol, gipeli, güzel şık bir parça görüyorum. Yine beyaz, boyundan bağlamalı. Burada da fiyat şu şekilde. Onun arkasında çok güzel bir şekilde kareli, böyle eski dönemleri anımsatan Old Money de diyebileceğim beyaz ince sarı çizgileri olan bir model. Onun da fiyatını göstereyim size beğenenler için. Yanlış etiket göstermeyeyim. Hı. Onun da fiyatı bu şekilde inmiş hatta. Bunlar sezon sonuna doğru girmeye başlıyor sanırım. E, fiyatları in, inmiş olanlar da var. Bunun da fiyatı bu şekilde. Çok güzel bu. Çok şık bir parça. Ay bayılıyorum bu tarz şeylere. Şıkır şıkır. Tek bak. Model anlamında hiçbir efekt yok. Hiçbir zorlama yok. Düz, strapless. Göğüsleri ve beli, e, göğüs kısmını çok güzel sarsın ve düşmesin diye. Bu şekilde bir model var. Onun da fiyatı bu şekilde inmiş bile yarı yarıya. Buradaki gipeli bir gene mini etek boyda mini bir elbise. Bu da çok tatlı. Mavisi de var. Onun fiyatı da bu şekilde. Burası da böyle kırmızılı, aynı görün gösterdiğim gibi. Petikareli etekler burada da var. Ee, beyazı biliyorsunuz tüm yaz dönemi boyunca trend bir renk olduğunu söylemiştik. İlla iki bin yirmi dörtte olması gerekmiyor. Şöyle bir elbise e, tulumun da fiyatı bu şekilde. Tulum da değil, çok özür dilerim. E, belden etek, evet evet etek etek. Bütün bir etek ve kemeri var kendiliğinden. Şu Sibil'in diğer parçalarını da göstereyim size. Şurada görmüştüm. Bu çok güzel bir bodrum havası yansıtıyor. Fiyat inmiş yedi yüz T L'ye. Burada da çok güzel bir kolu kendinden kıvırmışlar. Beline de lastik takmışlar. Kumaşı tam bir yazlık cinsi. Bunun fiyatı kesilmiş ama heh, fiyatı da bu şekilde. Arkasında hemen onun tonuna kombin yapılabilecek bir etek konulmuş. Eteğin fiyatı da bu şekilde yapılmış. Ee, bu gömleği çok sevdim. Çok yazlık, geniş, oversize, rahat bir kısa bir gömlek. Bunun altını da giyebileceğiniz bir model olsun diye hemen onun altını da şehir boy dediğimiz e, bu boyda bir Şort yapılmış. Onun fiyatı da bu şekilde. Hemen burada güzel bir elbise görüyorum. Şık, cici. Kızlar için özellikle söyleyebilirim. Biliyorsunuz bu tarz şeyler zayıf, güzel, hatta mini boy bin lira gibi fiyatı var. Minyon boyluysanız harika bir şey oluyor. Şöyle bir balon etek yapılmış. Ee, bunları ben bu döneme getirdim ki sezon sonu ürünleri hani hala vitrinde olduğunu görün diye. Bunun da fiyatını balon eteğin göstereyim. Bu şekilde görün. Almak istediklerinizi kaçırmayın, alın. Ürünlerin fiyatları indikçe. Şöyle bir gömlek var. üç yüz doksan dokuz T L'ye inmiş. Şöyle tatlı bir şey. Beğendiğim cin parçalar var burada. Arkası da böyle. Fiyat olarak şurada fiyatı yazıyordu. Bakayım. Fiyatı da bu şekilde. Burada sonbahar koleksiyonuna giriş yapılmış sanırım. Bunları yeni görüyorum. Fiyatı bu şekilde. Arkasında eşortman konulmuş. Hemen hemen şöyle bir model de konulmuş. Bu şekilde. Fiyat budur arkadaşlar. Biliyorsunuz iki bin yirmi dört sonbahar koleksiyonunda tüvik parçalar çıkmaya başlayacak. Onunla ilgili çok güzel bir video çekmeyi planlıyorum. Fiyat bu şekilde, kemer. Sonbahar rengini şimdiden de sizlere bildireyim. Kahverengi, güzel kırmızılar, yeşiller, e, sonbaharın doğal tonlardaki renkleri. Yine bir e, güzel bir ceket görüyorum. Fiyat bu şekilde peşin taksit olarak belirlenmiş. Kurşuni, biraz koyu gri renkte. Yine sonbahar için çok güzel bir şekilde fitilli, fermuarlı bir basic parça görüyorum. Onun fiyatı bu şekilde. Şimdilik söyleyeceklerim devam ediyor. Şöyle çok güzel bir örgülü sonbahar için güzel koleksiyon parçalar gelmiş. Elimde tuttum, düşüyordu. Düşmesin, tozlanmasın. Bunun fiyatı girilmiş mi? Girilmiş arkadaşlar. Bunun şu anki fiyatı budur. Şurada çok güzel bir cin görüyorum. Sonbahar koleksiyonlarında cin parçalar çok ön plana çıktı. Bu tarz eksiğiniz varsa alabilirsiniz. Bu taşlı şöyle şıkır şıkır bir şey işlenmiş kotondan. Tüvik yine burada giriş yapmışlar arkadaşlar. Şöyle bir tüvik bir parça görüyorum. Bu tüvik parçanın etiketini hemen göstereyim sizlere canlarım. Bu şekilde bir fiyat. Online'da da bulabilirsiniz. Vitrinde de yerini almış. Şöyle degaje yaka Bir model görüyorum. Bunların etiketleri biraz arkada kalmış. Neden olmuş bilmiyorum. Şu şekilde bir giriş yapılmış. Yine fitilli olacak şekilde balıkçı yakamı hafiften geniş. Çok böyle boğazı sarmayan bir model görüyorum. Onun fiyatı bu şekilde. Hem grisi hem de bir açık tonu, böyle kremsi gibi. Taş rengi de diyebilirim. Ondan var. Yine kısa bir boy. Basic bir fitilli güzel bir parça gördüm. Onun fiyatı bu şekilde. Yine çizgililer vazgeçilmez. Bu birazcık naylon su gibi. Terletme şansı yüksek ama atlet giymeniz gerekiyor sanırım. Bu şekilde sonbahar için güzel ya da boynunuza alabilirsiniz. Yanlarında şöyle bir büzgülenme var. Güzel. Yine transparan modelleri görüyoruz. Sonbaharda bunlar da çok ön plana çıkacak arkadaşlar. Koton yeni çıkarmış. Şöyle bir fiyatı var. Gördüğüm kadarıyla hemen göstereyim. Şöyle bir fiyatta. Koton'un cinleri var. Zaten şu parçaya bayıldım. Bunlardan hemen hemen herkes alsa bile olur. Çünkü her sene rahatlıkla giyebileceğiniz bir model. Çok şık. İster cinle, ister tüvik etekle, ister taytınızla bile çok rahatlıkla giyebilirsiniz. Hemen hemen şu cinlerin arkasında ne görüyorum? Etek görüyorum. Şu eteği de şöyle göstereyim. Fitilli bir etek. Derin bir yırtmaç oldu. Aşikar minyonlar bunu sakın kaçırmasın. Uzun etek giymek isteyenler. Bunu hemen bir çizmeyle bile kombinleyebilirsiniz. Güzel bir boyda. Minyonlar uzun etek giyemez, uzun elbise giyemez algısı kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. Daha önceki bir anlattığım videoları da çok iyi bir şekilde dinlerseniz orada da detayları da söylemiş olmuşumdur. Ee, böyle bir crop var. Rengi hafif sonbahar renklerinden. Fiyat bu şekilde. Yine bir yelek modelleri zaten devam ediyor. Kahverengi. Evet, sonbaharımızın güzel renklerinden. Burada da hemen fiyatına bakayım. Fiyat bu şekilde. Devam ediyor parçalar. Bu çektiğim video kesinlikle bir işbirliği değildir. Kendi fikirlerimle stylize ettiğim bir video olmuştur. Burada da çok güzel bir şekilde e, biliyorsunuz animal parçalar hala trendlerde ve hiçbir zaman yerini kaybetmiyor. Aynı şekilde böyle bir ceketin fiyatı inmiş. Bu biraz polyester. E, astarını biliyorsunuz bu şekilde kaygan yapıyorlar. Çok böyle birazcık sahne tarzı gibi. Ama daha böyle asil durmasını istiyorsanız ve uzun yıllar giymek istiyorsanız şu tarzda şöyle parlak bir ceket tercih edebilirsiniz. Çok dikkat çekmeyip ama kalite giymek istiyorsanız ve biz de bunu daha çok Old Money'de belirtiyoruz.
Özellikle burası bir aslan <laughs> burcu, burası bir oğlak burcu gibi de söyleyebilirim. Yine şöyle bir pantolon görüyorum. Bu pantolonun fiyatı da bu şekilde. Şu pantolonun boyunu da şöyle göstereyim. Şöyle bir kumaşta hafif hafif ince parlak çizgileri de var. Yine aynı şekilde bir strapless bir elbise. Onun fiyatı inmiş. Şöyle bir model. Koton çok güzel şekilde sonbahar. Ben hem e, sezon sonu hem de e, sezon başı ürünlerini göstereyim. E, tüvik etekleri koymaya başlamış. Bu tüvik eteğin fiyatı bu şekilde. Ama eteğin belinde deri parçadan fonksiyonel olmayan cepler yapılmış. Siyah işlemeli düğmeleri var bu şekilde. Çok güzel bir parça. Bunu uzun yıllar boyunca giyebileceğiniz modeller diyebilirim. Yine çizgili saten gömlekler yine aynı şekilde kombinlensin diye hemen arkasına konulmuş. Burada ceketi göstermiştik. Bu cek, bu ceketin de bu sefer crop modeli. Biliyorsunuz croplar minyonlar için çok önerdiğim bir parçaydı. Ve bu ceketlerde de cropların çıkmasına çok sevindim. Kendi adıma ve benim gibi kısa ve minyon olanlar adına. Fiyatı da bu şekilde. Hemen yerine koyalım. Şöyle sıkıştırmadan. Burada da mini boy etek görüyorum. Kombinlenmesi kolay olsun diye burayı bir güzel siyahla beyazlamışlar. Model bu. Fiyat bu arkadaşlar. Onu da böyle koyalım. Yine tüvik bir ceket yapılmış. Danki gösterdiğim eteğin modeline üst tamamlansın diye. Buradaki fiyatı da bu şekilde. Yine çizgili Sima Tarkan'ın koleksiyonundan. Fiyat bu. Şöyle uzaktan göstereyim. Bunun kolları yok, sıfır. Ama çok rahat yazlık anlamında. Zaten kumaşı da yazlık. Hemen burada bir parça görüyorum. Bu çok şık. Çizgili. Şöyle çizgili kumaşı. Fiyatı da bu. Model çok şık, çok modern. Sonbahar için tercih edilebilir. Yine Yine elbisenin sadece üst için giyileni. Bunu isterseniz siyah mini etekle, tüvikle ya da siyah bir e, pantolonla bile hemen arkasına pantolon koymuşlar zaten. Bunun da fiyatına bakalım arkadaşlar. Bu şekilde ürünler e, yüklemeye devam edilecektir. Şu an arkadaşlar yüklüyorlar hatta. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, trend ürünleri takip etmeyi unutmayın. Burada bir sürü parçalar var.
Koton'daki ürünler çok güzel, her kesime uymaktadır. Koton için söylenecek güzel sözler var. Her parçasıyla kendimizi ifade etmemizi sağlıyor. Giydiğimiz her kıyafet kendimizi de özel hissettiriyor. Her mevsim bana ve sizlere yeni bir başlangıç sunuyor. Sayesinde farklı koleksiyonlar görüp farklı stiller denememize yardımcı oluyor. Koton'da fazlaca görebileceğimiz fisto parçalar çok güzel. Özellikle söylüyorum, ben neden buranı ilk videosunu çekmek istiyorum? Çünkü her kesime hitap ediyor. Her kesime hitap ettiği için de benim de çok içime siniyor. Çünkü herkesin giyebileceği modeller. Ben istiyorum ki her kadın stil tarzını oluştursun. Tüm güzel kaliteli parçaları görsün istiyorum. Bu şekilde bakın, dantel bu sene çok trendti. Brodeler çok trendti. Yine şimdi böyle bir gömleğin fiyatı bu şekilde. Çok güzel bir atlet, yakasına taşlar dikilmiş. Çok severim böyle şeyler. Bunların dönemleri, modası geçmez arkadaşlar. Çok güzel. Buradaki bu renk çok harika. Bu üstün hemen arkasına şu yere düştü, alalım. Çok güzel bir etek var. Buradan böyle bağlamalı. Bu eteğin fiyatı şöyle. Ben bu eteği çok güzel buldum. Kumaşı keten değil ama keten dokusuna o kadar yakın ki ve çok tatlı. Yine burada payetli bir etek görüyorum. Bunu çok güzel şekilde düğünde, after partilerde, fiyatı da bu şekilde giyilebilir. İçine uygun çamaşırla mük olabileceğinizi söyleyebilirim. Yine dantel bir üst görüyorum. Bu dantel üstün fiyatı bu şekilde inmiş. İnen ürünlerin bedenlerini buldukça almaya çalışın arkadaşlar. Bir sonraki sezon için alışveriş yapmaktansa sezon sonu ürünleri alıp dolabınızı yenileyebilirsiniz. Yine şöyle bir çok güzel örme bir etek görüyorum. üç yüz kırk dokuz doksan dokuz T L'ye düşmüş. Ben çok seviyorum içinde yarım astarı olması bu tarz ağır gibi görünenleri. Yine şöyle bir üst görüyorum. Bayılıyorum ya. Gerçekten çok, bak Koton gerçekten bu konuda çeşitlilik anlamında, tasarım anlamında güzel bir koleksiyon oluşturuyor ve ben bu konuda onu çok başarılı buluyorum bir marka adına. Çok hoşuma gidiyor ve bunun özellikle ürünlerini çekip sizlere anlatmak benim mutlu ediyor açıkçası. Yine burada bir ürün görüyorum. Fiyatı bu şekilde inmiş. Yine burada çok güzel bir özel günler için. Hemen fiyatına bakalım. Tuğba Ünsal'ın koleksiyonu. Fiyat bu şekilde inmiş. Harika buldum. Hemen arkasında bir de pantolonu var. Pantolon fiyatını da şöyle çekeyim. bin liraya inmiş. Burada çok tatlı bir pembe fiyonklu Strapless bir elbise görüyorum. Bunun fiyatı da bu şekilde. Çok şık. Kumaşı gerçekten bir abiye kumaşından. Yine burada fistolu gömlek görüyorum. Basic, hanım hanımcık olmak isteyenler için fiyat da bu şekilde. Burada da çok güzel bir üst büst var. Bu braletlere bayılıyorum. Genç kızları çok yakıştırıyorum. Fiziği düzgün olanlar mümkünse girsin. Kendine yakıştıranlar da tabii ki de giysin. Ama kilomuzu boyumuza göre endeksleyip koruyarak istediğimiz modelleri giydiğimiz zaman stil olmayacak hiçbir şey yoktur. Stil kendinizi ifade etme biçimidir. Doğru parçayı doğru bedene giydirdiğiniz zaman basic de olsa şık olacağınız kesindir. Kanalıma abone olmayı, bu izlediğiniz videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.